Ya hala sen bırak, ben topluyorum işte.
Tamam kızım tamam, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir an önce toplayalım bitsin şu dağınıklık. Ha?
Aman kalsın ne olur ki. Bak ne güzel hep birlikte bir arada yedik, içtik, yattık.
Seray, hadi anneciğim geç kalıyorsun.
Tamam anne, çıkıyorum şimdi.
Sen de toparlama oraları. Kahvaltı hazır, kahvaltınızı yapın. Ondan sonra toplarım ben.
Boş ver kızım kahvaltıyı. Bir an önce adliyeye gidelim.
Perihan aman diyeyim beni adliye kervanına yazmayın. Bak gideceklere taksi çağırırım, güle güle derim, arkasından su dökerim.
Tamam Turgut'cum tamam, sen kapıya bir bakıver.
Vallahi diyorum bak Perihan. Hem aslan gibi artık ya hastaneden de çıktı. Tamam mı? Ben senin kardeşcağızının peşinden bir adım bile atmam artık.
Tamam tamam, sen bir kapıya bakıver. Hadi canım hadi.
Lüzum kalmadı. Yılmaz ayağınıza kadar geldi.
Yılmaz. <laughs> Hoş geldin. Aa, çok şükür. Bir sen bak, babanı bırakmışlar.
Yılmaz geçmiş olsun. Mahpusa gidecek diyorlardı.
Baba.
Baba ya. Dokuz canlı baba. Halil gömüyor, ben diriliyorum. Çalışacaksan doğru dükkana. Sen de istiyorsan eve git. Dostu düşmanı bilelim artık. Haydi bakalım.
Kolay gelsin. Zeynep Hanım'a gelmiştim, Halil Tekin.
Randevunuz var mıydı?
Yani arayıp çağırdığına göre vardır herhalde.
Hemen soruyorum. Bir dakika bekleteceğim sizi. Halil Bey geldi. Zeynep Hanım'la görüşmek istiyor. Buyurun, dokuzuncu kat.
Dokuz, tam.
Halil Bey, hoş geldiniz. E, toplantı odasına alalım sizi. Buyurun. İstirahat buyurun, birazdan burada olurlar.
Sağ ol.
Ulan benim ne işim var burada? Neyin toplantısı bu ya?
Alo?
Ya Zeynep geldim bekliyorum ben. Neredesin sen?
Buradayım, geliyorum şimdi.
Ya tamam çabuk ol bak, beni toplantı odası mı ne bir yere aldılar. Basıyor burası beni ha. Yok mu sizin bir kafe mafe bir şey? Oraya gitsem otursam?
Halil geliyorum dedim ya.
Zeynep'ciğim lafı uzatmayacağım. Fotoğrafa bakar mısın? Eğer bu adamla mesafeni çizmezsen o kızın başına gelecek olan şey senin de başına gelecek bir gün.
Haddini aşıyorsun yine.
Ben mi aşıyorum Zeynep haddimi? Haddini aşan o. Az önce seni telefonda terslemedi mi? Soruyorum sana. Hangi müvekkilin seninle bu şekilde konuşabiliyor? Sen buna nasıl izin veriyorsun? Bu noktaya nasıl geldin?
Aramızda arkadaşlıktan öte hiçbir şey yok.
Tabii ki olamaz. Biliyorum bunu ama onun da bilmesi gerekmiyor mu? Durumunuzu, konumunuzu eğer davaya devam edeceksen.
Görüntülerden Halil'e bahsetmeye niyetim yok. Yani kastın oysa. Ayrıca Halil'in özel hayatıyla bu davanın hiçbir ilgisi yok.
Bu adamlar laftan anlamazlar Zeynep. Onlara göstermek gerekir. Şimdi odaya beraber gidelim ve davayı birlikte çözeceğimizi söyleyelim.
Bilmiyorum. Emin değilim.
Halil'le aramızdaki tartışmadan dolayı mı endişeleniyorsun?
Endişe etmekte haksız mıyım sence?
Benden yana bir kaygın olmasın. İlla kendin devam etmek istiyorsan davaya sen bilirsin. Ama benim sana tavsiyem davanın selameti için mesafeni koruman gerekiyor.
Tamam. Profesyonel davranmam gerekiyor.
Ne o telefondaki havalar falan öyle? Cool iş kadını falan mı?
Ee, hoş geldin Halil.
Ne oluyoruz?
Bir şey yok. Ee, davayla ilgili konuşacağız. Otur lütfen.
Buyur, ayakta kalma. Otur.
Zeynep bir soru sordum ama sana. Ne oluyor burada?
Ayakta mı konuşacağız? Otur lütfen.
İyi, konuşalım bakalım hadi.